Geç! Oyun kolundan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, yine ses var. Neyse, bir şey olmaz yine. Bugün. Ha, ben neden karşılaştım? Yine bir tane video çektim. O da çöp oldu. O da bu arada oyunu bitirdim dendi benim. Bugün de onun için ne çekeceğim biliyorsunuz. Tepki çekeceğim. Ya pardon, bugün bilgi çekeceğim. Bugün P yıldızını isteyeceğiz. Peony yıldız arkadaşlar, biliyor musunuz? Çoğu bilmeyen de olabilir, bilen de olabilir. Peony yıldızı. Bu arkadaki amin sesi. Peony yıldızı. Görüntüsü böyle. Peony yıldızı ne? Samanyolu'nun en parlak yıldızı Peony yıldızı. Hakkında Peony bilinen yıldız olan güneş nedense aynı derecede evet, ete karını. Peony ne alaka? Peony yıldızı böyle bir şey. Bu arada güneşten büyük bir yıldız. Bakın. Peony yıldızı böyle bir şey. Peony yıldızının özellikleri böyle. Peony yıldızının özellikleri. Peony bilinen en parlak yıldız olan güneş. Peony özellikleri. Evet. Yine ne var? Ve Peony bilinen en parlak yıldız olan ve güneş nedense aynı derecede sıken Eta Carinae ile kıyaslanmaktadır. Bunun nedeni Samanyolu'nun en parlak yıldızı Peony yıldızı hakkında. Bilim insanının yaptığı keşiflere göre Peony yıldızı Samanyolu'da yer alan en parlak yıldız olarak geç keşfedilmiş yıldızı ile ilgili genel kanının aksine Peony, bu arada çok ses var. Peony eğik şekilli kirli bir imgeye sahiptir. Yıldızın bulunduğu konum nedeniyle dalga boyu ile tespit etmek ve gözlemlemek oldukça zordur. Bu nedenle uzun dalga boyundaki kızıl ötesi ışık ile gözlem yapılmaktadır. 1. Peony yıldızının özellikleri. Yıldızın keşfi. Peony yıldızının geleceği. Peony yıldızının özellikleri. Peony bilinen en parlak yıldız olan ve güneş ile neredeyse aynı derecede ışık yani Eta Carinae ile kıyaslanmaktadır. Bunun nedeniyle Peony yıldızı 3.2 milyon güneş ışığı yayılması yorumlanmaktadır. Eta Carinae ışık kuvveti ise 4.7 milyon. Yıldızlar ile ilgili çalışan çoğu bilim insanı söz konusu yıldızlar ile ilgili çarpıcı yorumlar yapmaktadır. Bu yorumlar arasında başka galaksilerde yani çok daha parlak yıldızın olduğu şekli. Yani ancak fazla merak uyandıran bu gök cisimleri henüz gözlem saklanmakta. Peony yıldızı fiziksel özellikler bakımından da oldukça hayranlık uyandırmaktadır. Bunun nedenlerinden biri kütle özellikleridir. Bilinen hali ile yıldız kümesinin kütlesi güneşe Evet, böyle doğru. Katı arasında bir referans sınırı tek bir kütle merkezinden ziyade bulut kümesi halinde var olan Peony yıldızı adını da bu özelliğinden almaktadır. Tövbe tövbe, ne alaka? Esasen güneşten parlak olan yıldız Space uzay teleskobu ile bir dakika, bu ne? Başka. Ha, bu. Yıldız hakkında yapılan tahminler ile hesaplamalar Peony yıldızının birkaç milyon yıllık ömrü öne sürmektedir. Dünyadan yapılan tahminlere göre yıldızın patlamasının her an gerçekleşebileceği ifade edilmektedir. Diğer gökyüzü gibi benzer bir durumda yaşayacak olan Peony yıldızı patlamadan sonra milyonlarca yıldızın oluşmasını sağlayacaktır. Patlama sonucu galaksideki en parlak yıldız olacak bir süre ise diğer yıldızlar gibi sonsuzluğun karanlığına kaybolacaktır. Hadi be, çok severdik biz seni. Çok güzel bu arada. Yıldızı ben en sevdiğim yıldızdan birisi, güzel. Güzel bir yıldız. Bu kadar. Bu arada en parlak yıldız Etek Karine diye biliyorum. Bakabilir miyim Etek Karine'ye? Çok merak ettim. Kapat. Etek Carine ne? Onu anlamadım. Ne o? Etek Carine. Carine bakacağım bunu. Etek Karina yıldızı ne? Karina. Bu ne ya? Anlamadım ki bu ne? Bu arada bu yıldız en değişik yıldız herhalde. Bu ne? Bundan sonra bunu isteyebiliriz. Bitti. Başka bir şey anlatmama gerek yok bence. Çünkü Peony yıldızı öyle kaplamlı bir yıldız değil güneş gibi. Güneş anlatacak daha çok şey oluyor. Evet. Artık güle güle diyebiliriz. Herkes oyun kolundan güle güle.